Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere soframdan hiç eksik etmediğim açma tarifimi hazırladım. Bildiğiniz açmalardan çok daha yumuşak ve tel tel olan bu tarif için hadi buyurun malzemelerimize geçelim ve yapmaya başlayalım. Yoğurma kabıma iki yüz mililitrelik su bardağımla ılık olacak şekilde iki su bardağı süt alıyorum öncelikle. Sütünüz azsa bir bardak su da kullanabilirsiniz. Üzerine üç yemek kaşığı şeker ekliyorum. Ardından bir paket instant kuru maya ekleyip karıştırıyorum. Normal kuru maya ya da yaş maya kullanacaksanız bir on dakika bekletmenizi tavsiye ederim. Evet, ben bekletmeden hemen direkt devam ediyorum. Bir su bardağı da sıvı yağ ilavesinin ardından, e, iki adet yumurta kullanacağız. Sarılarını üzeri için ayırıyorum, beyazlarını ekliyorum. Tepeli olmayacak şekilde altı su bardağı un kullanacağız. Ve tabii ki unumuzu azar azar ekleyerek öncelikle tahta kaşığımla karıştırıp sonrasında yoğuracağım. Evet, böyle kaşık kaşık azar azar ekleyip karıştıralım. Mayanın üzerine gelmesin diye unu ekledikten sonra biliyorsunuz tuzu ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı da tuz ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. bir iki yemek kaşığı fazla, e, olabilir tabii ki ununuz. Her unun genişleme hacmi farklıdır biliyorsunuz. Ama toplamda altı su bardağı civarında un kullanacaksınız. Ve evet, artık bileğime kuvvet, en az beş dakika olacak şekilde hamurum tamamen pürüzsüz olana kadar yoğuruyorum. Kenarda gördüğünüz tereyağını şu an kullanmayacağız ama yumuşasın diye bir kenara çıkardım. Ve artık hamurum güzelce kıvam aldı, yumuşacık, hafiften elime yapışıyor ve üzerini önce bir poşet ya da streçle, sonrasında bir örtüyle kapatıyorum. Ve kırk dakika yeterli geldi benim için. İki katına çıkana kadar mayalandıracağım. Sonrasında da bekleme sürelerimiz olacağı için çok fazla böyle üç katına kadar kabarmasını beklemenize gerek yok. İlk mayasını alan hamurumu şöyle bir havasını almak amacıyla alt üst ediyorum. Şöyle bir otuz saniye kadar yoğurduktan sonra tezgahıma alıyorum ve iki eşit parçaya bölüyorum. Hazırlaması cidden, e, çok kolay. Çünkü sadece iki bezeye ihtiyacımız olacak. Ve sonrasında, evet, tereyağım da bu arada bakın tam sürülebilir kıvama gelmiş, krema kıvamında. Bezelerimden birisini hafiften unladığım tezgahıma alıyorum ve yarım santim kalınlığında olacak şekilde merdanemle açacağım. Alt üst ederek açalım, şöyle çevirelim ara sıra ve yuvarlak açmanıza gerek yok. Dikdörtgen gibi açmanız yeterli olacaktır.
Bu aşamada hamuru sadece inceltmeniz yeterli. Şekli çok önemli değil ama bir kenarı uzun olursa iyi olacaktır. Bir katman halinde tereyağımı hiç boşluk kalmayacak şekilde bolca, cömertçe her yerine sürüyorum. Eğer tereyağınız yoksa, margarin kullanıyorsanız tabii ki margarin de kullanabilirsiniz. Ve uzun kenardan katlamaya başlıyorum ve katladığım her bölüme de, burası önemli, bir miktar yine tereyağı sürüyorum. Rulo yapmaktan çok katlama işlemi gibi düşünelim bunu. Ve evet, katlama işlemini tamamladık. Hamurun bittiği noktada sabitliyorum ve elimle dört beş defa tezgaha vuruyorum biraz daha uzasın diye. Diğer bezeme de aynı işlemi yapıp bakın bu şekil üzerini poşetle kapatıp şimdi içindeki tereyağı iyice donsun, hamurla bütünleşsin diye buzdolabına kaldırıyorum. Bu aşamada da buzdolabında bir otuz dakika dinlendireceğiz. Buzdolabında beklerken de mayalanmaya devam edecek. Ve evet, bakın hacimleri büyüdü. Ve hemen bir tanesini alıyorum. Diğerini tekrar buzdolabına kaldırıyorum. Sırası geldiğinde onu da çıkaracağım. Rulomu üç parmak kalınlığında olacak şekilde dilimliyorum. Şöyle yaklaşık on adet, e, çıktı bir tanesinden. Boyut olarak elinizin ayası kadar o boyutlarda olacak. Her birini şöyle parmaklarımla biraz, e, inceltiyorum. Sonrasında küçük merdanemle uzayabildiği kadar uzatacağım. İlk başlarda hamur soğuk olduğu için çok fazla uzamayabilir ama sonrasında hamur yumuşadıkça çok hızlı bir şekilde en az bir on beş santim boyutlarında uzadığını göreceksiniz. Hamurunuzu akşamdan yoğurup buzdolabına koyarsanız sabah direkt bu açma işlemiyle başlayabilirsiniz. Ve iki ucunu farklı taraflara çevirip bu şekil halkalar yapıyorum. Şöyle elimle kıvırıyorum ve iki ucu birleştiriyorum. Şekillendirmesi de oldukça kolay ve inanır mısınız muhteşem katları olacak. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime bunları sıralayacağım. Daha büyük yapıp iki tepsi de kullanabilirsiniz ama ben tek tepsi kullanmak istedim. Bu yüzden boyutları benim için ideal. Ve ikinci rulomada aynı işlemi yapıyorum.
Çok farklı açma tarifleri denemiş olmama rağmen, e, yıllardır yaptığım, e, bu tariften hiçbir türlü vazgeçemiyorum. Çünkü benim için en lezzetlisi, en çok tel tel olanı bu. Ve açmalarımın artık üzerine yine poşetimle kapatıyorum ki bir miktar da tepsi mayası alsın. yirmi dakika kadar dinlendiriyorum. Sonrasında yumurta sarısını sürüp üzerine dilerseniz bu şekil fırınlayabilirsiniz. Dilerseniz benim yaptığım gibi mavi haşhaş serpiştirebilirsiniz. Tamamen size kalmış. yüz doksan derecede önceden ısıttığım sıcak fırında otuz dakika pişiriyorum. Bu hamurdan toplamda yirmi adet açma çıkacak. Eğer bu boyutlarda ve bu sayıda yaparsanız otuz dakikada tam da işte böyle mükemmel bir şekilde kabaracak ve kızaracaklar. Soframdan hiç eksik etmediğim bu tarifi bugün sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizler de gerek hafta sonu ya da, e, başka zamanlarda dener, yorumlarınızı iletirsiniz. İç yapısını da göstereyim sizler için. Hakkını fazlasıyla veren tel tel bir yapısı var ve çok hafif çünkü çok güzel bir şekilde kabardı. Yiyebileceğimiz kadarını, e, tepside bırakıp devamını dondurucuya kaldıracağım. Şunun yumuşaklığına bakar mısınız? Evet, iç yapısını da şimdi göreceksiniz. Hakikaten tel tel. Açmadan çok bir katmer havasında. Bu tarifi mutlaka deneyin derim. Evet, ben tepsimin geri kalanını, eee, böyle ilk sıcağı geçtikten sonra, yani henüz ılıkken saklama kabına alıp dondurucuma koyacağım. Ve eğer misafirime ikram edeceksem muhakkak şöyle bir fırında, sıcak fırında bir on dakika falan ısıtacağım. Ama eğer bir tane iki tane yiyecekseniz direkt oda sıcaklığında bekletip, e, çözülmesini bekleyerek tüketebilirsiniz. Sizden ricam, eğer tariflerimi beğeniyorsanız lütfen tariflerimin altına yorumlar yazarak, beğeniler bırakarak, e, kanalımı desteklemeniz. Tekrar yeni tariflerde görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.